Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizler için bit pazarına gittim. Kadıköy bit pazarında tezgahları falan dolaştım. Bir sağa sola baktım. Bakalım ürünler ne kadar diye. Görmüş olduğunuz gibi işte direksiyon setleri falan vardı. Bunların fiyatlarını falan sorduk, inceledik. Zaten birazdan izleyeceksiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçebiliriz arkadaşlar. İlk tezgahımızla başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi saatler, işte güneş gözlükleri, tripod falan da var burada. Kulaklıklar var. Şöyle hemen biraz yana geçtiğimizde bakalım bu ne kadar uzuyor. Ya şimdi tek elimle telefonu tutuyorum. Tek elimle de malzemeleri tutmak durumunda kalıyorum. Ondan dolayı biraz zorlanabiliyorum. Kusura bakmayın yani. Genel olarak pazarın sesini biraz kıstım arkadaşlar. Yani çok fazla gürültü olmaması adına. Bu şekilde de adaptörler mevcut. Onun dışında işte makineler falan var. Saç kesme, sakal kesme, güç kaynakları var. elli T L güç kaynağı. Değeri, volt değeri falan şurada yazıyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Kulaklıklar falan var bu şekilde. Bakalım bunların fiyatları neymiş? Ne kadar abi bunlar? yirmi. yirmi T L görmüş olduğunuz gibi kulaklık. Ee, çalışır mı artık onu bilmem. <laughs> Test edebiliyorsanız edin arkadaşlar. Ee, çok çeşit malzeme mevcut. Bu tarz kulaklıklar falan da var. Oyuncu kulaklığı da var. Normal de var. Bu nasıl bir kulaklıkla? Değişikmiş biraz. Başka neler var diye bakıyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu e, ses sistemi biraz hoşuma gitti. Bilgisayar için küçük bir şey ama iş yapar diye düşünüyorum. Fakat çalışıp çalışmadığını kontrol edemediğim için almayacağım. Onun dışında burada bir laptop var ama biraz e, eksik parçalı sanki. <laughs> Vay vay, anakartlara bak.
Ne kadar abi bunlar? yetmiş lira.
Anakart yetmiş T L. İşlemcinin girdiği yer. Görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında bayağı ürün var.
Bu ne kadar abi?
Bu da elli T L. Şimdi başka bir tezgahtayız. Tezgahtan tezgaha ışınlanıyorum. <laughs>
Ne kadar abi bunlar? elli.
Görmüş olduğunuz gibi kamerada elli T L. Şu şekilde bir kamera arkadaşlar. Başka modeller de var tabii ki. Mesela böyle bir şey de var. Görmüş olduğunuz gibi on numara beş yıldız. Çoğu şey elli T L zaten duyuyorsunuz. Arkada da soranlar falan oluyor. Ee, elli T L diyorlar. Ben elimden geldiğince bütün ürünleri göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve burada direksiyon setleri var. Direksiyon setlerine bakacağız şimdi.
Ne kadar abi bunlar?
elli T L arkadaşlar direksiyon setleri, görmüş olduğunuz gibi pedallar falan da var. Bu şekilde. Ee, şöyle göstereyim sizlere pedalı falan da. Direksiyon seti çok var burada, onu söyleyeyim ama bunlar tabi dokuz yüz derece dönenlerden değil sanırım. Ee, daha düşük derecelere sahip bunlar. doksan derece falan olabilir. Lan nasıl yürüyorum be. <laughs>
Abim ne kadar bunlar?
Açayım abi. kırk lira olur, kırk.
kırk.
Onlar en çok sattığım şarj aleti. Hiç problem çıkmadı abi. Bak telefoncular altmış yetmiş istiyor. Kablosuna kırk alıyorum onu. Hem kablo var hem kafa var abi onda. İkisi de var yani onda. Bak internete bak, fiyatını bulursun.
Kulaklıklar ne kadar abi?
Onlar doksan.
doksan.
O tarz ürünler vardı. Burada da telefonlar falan var. Görmüş olduğunuz gibi.
Telefon cenneti la. <laughs> Tabii çoğunun arkası falan yok ama çalışmayan bir saat de var. Pili bitmiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Böyle bir eski telefonlardan Nokia var. Diğer tezgahımıza geçelim. Burada da e, yine görmüş olduğunuz gibi bir ses sistemi var. Aslında böyle bir şey almayı düşünüyorum ben bilgisayar için ama bakalım. Burada kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Yani çalışıp çalışmadığını bilmem gerekiyor. Onun dışında daha büyük ses sistemleri de var. Şöyle bir e, mouse falan var. Böyle bir kulaklık var. Ne kadarmış bakalım bir soralım.
Ne kadar bu?
Tabii çalışıp çalışmadığını bilmiyorum ama ucuzlar yani, çok ucuzlar. Buralarda da her şey var. Şurada bir mikrofon var lan. Bu ne kadar acaba?
Bu ne kadar? yirmi beş.
Bu da yirmi beş T L'ymiş. Böyle şeyler var arkadaşlar. Yani dolu. Evet arkadaşlar, bugünkü Kadıköy Bit Pazarı videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizler için tezgahları falan dolaştım, fiyatları falan öğrendim. Çoğu şey de vardı yani, her şey var nereden baksanız. Telefonundan, bilgisayarından tutun da direksiyon setine kadar saati falan filan her şey var. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.